Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün küresel eksen savaşlarında Asya'ya, Orta Asya'ya ne düşüyor diye o tarafa biraz bakalım diyorum. ABD Başkanı Donald Trump malum ulusal güvenlik stratejisini açıklamıştı. Bir anlamda ABD bir yana, dünya bir yana diyor. Son derece bencil bir atlas tasarlıyor. Haliyle küresel güç mücadelesinin oturduğu eksenler birbirine karışıyor. Çünkü Trump, ABD'nin kendi küresel ekseninde yer alan ülkelere de bir anlamda dayak atıyor. Her şeyden öteye Atlantik'in iki yakasındaki ittifakı bunalıma sürüklüyor. Trump, Ukrayna Savaşı'nı Avrupalı müttefiklerini ayazda bırakacak şekilde kapatmak istiyor. Bunu net olarak ortaya koydu. Avrupalılar da bunu gördü. Bunu yaparken sadece Kiev'den koparacakları ile ilgilenmiyor. Aynı zamanda buradan Rus-Amerikan ilişkilerinde bir balayı hedefliyor. ABD ile Rusya arasında yeni bir sayfa açılırsa, ki bu çok büyük bir iddia, öyle kolay da değil, o zaman Avrupa'yı Rus tehdidiyle NATO üzerinden Amerikan hegemonyasına bağlayan 75 yıllık strateji raf ömrünü tamamlamış olacak. Burada tabii çok iyimserliğe yer yok ama duygusal kopuşlar çok hızlı bir şekilde devam ediyor, artıyor ve haliyle bu ihtimali de akla getiriyor. Malum beyin ölümü gerçekleşti denilmişti NATO için, ardından Biden döneminde Ukrayna Savaşı sayesinde yeniden ittifak diriltildi, Avrupa'da diriltildi. Fakat Trump'la birlikte yeniden komaya giriyor. Avrupa şimdiden Amerikasız güvenlik şemsiyesi nasıl olur diye kendi derdine düşmüş durumda. Bütçeler, savunma bütçeleri artırılıyor vesaire. Trump gümrük duvarlarını yükselten kararlarında da görüldüğü gibi müttefik ya da hasım ülkeler şeklinde ayrım da yapmadı. Trump bütün ülkeleri bugün Amerika için ne yaptın diyerek bir anlamda hizalamaya çalışıyor. Dünya buna işte olumlu yanıt verenler ve vermeyenler diye bölünüyor. Yani önce Amerika diyen yaklaşım dünya düzenindeki kutup stratejilerini birazcık anlamsızlaştırıyor. Peki bu durum küresel güneyin ağırlık kazanma çabasını ya da eğilimini nasıl etkiliyor ya da buradaki işte bu ağırlığı anlamsızlaştırıyor mu? Kas gücüyle, askeri caydırıcılıkla tahkim edilmiş ekonomik üstünlük, yani Trump'ın stratejisinin ana şeyi buydu, temel ne diyelim motivasyonu buydu. Bu motivasyon bu şekilde devam ettiği sürece ABD'nin karşısındaki ülkeler Yeri gelince itilecek, kakılacak, tehdit edilecek. Bu da haliyle çapraz ilişkileri, yeni ittifak ilişkilerini ya da göreceli bloklaşmaları da besleyecek. Belli ülkelerde ilişkiler kaçınılmaz olarak husumet, sert rekabet ya da düşmanlıklar barındırıyor. Bunlardan bu ilişki biçiminden çıkmaları hiç de mümkün gözükmüyor. Mesela İran. İran ile ABD arasındaki husumet kolay kolay değişmez. Ancak rejim değişirse, İran rotasını tamamen değiştirirse olabilir. Amerikan strateji belgesinde düşman ya da hasım olarak nitelenmese de Çin'le hesaplaşma kaçınılmaz. Haliyle o tarafta da gerilimler eksik olmayacaktır. Yani bu savaş şu anda bir savaş perspektifini içermiyor ama tabii ki yani birazcık risk alan, gerilimleri tırmandıran inişler çıkışlar var ve bunun nerelere varacağını da kimse kestiremiyor. Şimdi bu durum küresel hegemonyada üstünlüğü korumakla ilgili bir mesele özetle Amerika'nın şu anki mevcut gidişatı. Elbette ABD'nin ya bizdensin ya da düşmanımsın diyerek dünyaya dayatmalarda bulunabildiği dönem kapandı. Artık bunu yapabilecek durumda değil. Son yıllarda bunu teyit eden pek çok şey yaşandı. Mesela ABD'nin Orta Doğu'daki en istikrarlı müttefiki Suudi Arabistan bu ortaklığa hala çok değer veriyor kuşkusuz. Ama Amerikalıların hatırı için de Çin ve Rusya'ya yüz çevirmiyor. Ukrayna Savaşı'nda Rusya'ya karşı yaptırımlara direndiler, eşlik etmediler. Yine Çin'le de çok önemli ilişkiler geliştirdiler, geliştirmeye de devam ediyorlar. Şimdi Suudi Amerikan ortaklığının katalizörlerinden biri, önemli bir katalizör kuşkusuz, 79'dan sonra İran'a karşı ortak düşmanlık idi. Fakat bu da değişiyor. Bu değişiyor derken yani Suudilerle İran çok böyle sarmaş dolaş oldular anlamında demiyorum. Fakat Suudiler gelişmiş Amerikan silahları ve teknolojisi için trilyon dolar dökmeye çok istekli. Aynı zamanda yabancı yatırımlar için aradığı bölgesel huzuru temin etmek için de İran'la şaşırtıcı düzeyde yumuşama süreci yaşıyor, ilişkileri geliştiriyor, güven artırıcı bazı adımlar atıyor. Karşılıklı tabii. Pek çok ülke bir eksende konuşlanmaktan ziyade farklı eksenlerde aynı anda olmayı daha güvenli görüyor. Artık böyle bir eğilim söz konusu. Bu sadece Suudi Arabistan'la ilgili değil. Suudi Arabistan Orta Doğu'da bunun tipik örneklerinden birisi sadece.
Bunun dışında İran ve ABD arasında kalan mesela Irak'a bakıyoruz. Onlar da bu cendereden işte çıkacak alternatif rotalara yöneliyorlar. Aslında bu ABD'nin Avrupalı müttefikleri için de geçerli bir durum. Yani işte son olarak Fransa Cumhurbaşkanı Macron 3-5 Aralık tarihlerinde Pekin'e gitti. Devlet ziyaretiydi. Aynı zamanda Avrupa Birliği ile Çin ilişkilerinin ele alındığı bir temas trafiği söz konusuydu. <clears throat> Macron 35 büyük şirketin yanı sıra farklı kesimlerden 100 kadar temsilciyi yanına alarak gitti. Son derece önemli bir ziyaret. Halbuki Amerikalıların da bastırmasıyla işte Çin'le ilişkilere ayar vermek durumunda kalmışlardı. Fakat işler öyle gitmiyor artık. ABD'den dayak yerken Çin'le ilişkileri Avrupa lehine biraz daha avantajlı hale getirebilir miyiz diye baktıklarını görüyoruz. Avrupalılar Rusya ile zehirlenen ilişkilerinden dolayı da muhtemelen çok yakında pişman olacaklar. Çünkü Amerika Rusya ile el sıkıştığı zaman muhtemelen Amerikalı şirketler Rusya'ya döndüğünde ve çok önemli anlaşmalar yapmaya başladığında Avrupalılar biz ne yaptık diyecekler. Tabii dediğim gibi bunun için erken, daha beklememiz gerekiyor. Henüz Ukrayna Savaşı bir yere bağlanmadı. Küresel güç merkezleri arasındaki geçişkenliği en iyi örneklerden birisi de Hindistan. ABD Çin'i çevreleme stratejisinde Hindistan'ı özel bir yere koydu. Onlarca yıldır aslında bu böyle. Fakat bu özel ilişki Hindistan'ın Rusya ile savunma ve enerji, Rusya ile özellikle savunma ve enerji alanlarında büyük projelere yönelmekten alıkoymadı. Yani Yeni Delhi Moskova ilişkileri son derece ilginç seyir takip ediyor. Putin 4 ve 5 Aralık'ta Yeni Delhi'deydi. Yani işte Macron Çin'e gidiyor, Putin Hindistan'a gidiyor. Böyle bir çakışma var. Savunma ve enerji alanında beklenen devasa anlaşmalar neticelenmedi, bekleniyordu, olmadı ama özel ve ayrıcalıklı stratejik ortaklık vizyonu korunuyor. Buna vurgular var. Diğer hedeflenen anlaşmalar da önümüzdeki süreçte olabilir. Birazcık da Amerika'nın ciddi baskısı söz konusu. İki ülke 2030'a kadar ikili ticareti 100 milyar dolara çıkarmayı hedefliyor. Tabii Amerikalılar açısından bu sinir bozucu bir gelişme. Elbette Amerikan yaptırım mekanizmaları etkili. Hem Yeni Delhi üzerinde etkili hem Pekin üzerinde etkili. Çinli bankalar bile Rusya ile ilişkilerden dolayı Amerikan cenderesine girmemek için rota değiştirmek zorunda kalıyor. Bunun farklı örnekleri ola geldi Ukrayna krizi boyunca.
Yine de küresel güneyde Amerikan dayatmalarına karşı bir direnç var ve bu direnç belli ağların örülmesine de imkan veriyor. Bu çerçevede son bir iki gelişmeyi aktarmak istiyorum. Önemli olduğunu düşündüğüm, yani güç dengeleri nasıl şekilleniyor bu anlamda belki kayda değer, o yüzden paylaşmak istiyorum. Şanghay İşbirliği Örgütü'nün üyeleri ve ortakları İran'da ortak askeri tatbikat yaptı. Sehent Anti-Terör 2025 adını alan tatbikat 1 ila 5 Aralık tarihlerinde İran'ın Doğu Azerbaycan eyaletinde gerçekleştirildi. Tatbikata Çin, Rusya, Belarus, Hindistan, Pakistan, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan ve Özbekistan katıldı. Ayrıca gözlemci gönderenler var. Azerbaycan, Irak, Umman ve Suudi Arabistan. ABD'nin terör örgütleri listesine eklediği Devrim Muhafızları Ordusu bu ülkelere, katılımcı ülkelere üstlerini açmış oldu. Bu İran açısından tabii ki eşsiz bir durum. Ortak tema neydi? Terör ve radikalizmle mücadele. Burada dünyaya külahını tersten giydiren bir vaziyet ortaya çıkıyor. Batılıların söylem üstünlüğüne meydan okuyan bir durum. Tatbikatın askeri teknik boyutları elbette uzmanlar değerlendirir. Benim alanım değil. Fakat daha ziyade bunun jeopolitik anlamlar üzerinde durmak niyetindeyim. Tatbikat Rusya ve Çin'in bölgedeki askeri görüntüsünü artırıyor haliyle. Geçen Nisan'da birbirine savaş uçakları ve füzelerle saldırarak 5. Savaşın eşiğine gelmiş olan Hindistan ve Pakistan'ı da buluşturuyor. Bu da önemli. Yani mesela bu tatbikat Pakistan ya da Hindistan'da olsaydı muhtemelen diğer ülke katılmazdı. ABD ile işte birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için mottosunda bir ortak savunma anlaşması hedefleyen Suudi Arabistan ki Muhammed Bin Selman son Beyaz Saray ziyaretinde 16 Kasım'daki ziyarette bunları görüşmüştü. Ve Suudi Arabistan'da İran'da bir tatbikata katılarak aslında şeytanın bacağını kırıyor. Üstelik Suudi Arabistan 2018'de devrim muhafızlarını terörist örgüt ve kişilerle bağlantılı olarak kara listesine almıştı. Bu adımı Amerikan yönetiminden bile önce atmıştı. Amerikalılar devrim muhafızlarını 2019'da yabancı terör örgütler listesine eklemişti. Şimdi haliyle yani böylesi kara listeler başka ülkeler de var. Mesela Kanada var ve başka ülkeler de var.
Avrupa Birliği'nde de tartışmalar yaşandı. Fakat <clears throat> birlik olarak karar çıkmadı yanılmıyorsam. Ama devrim muhafızlarıyla birlikte bir askeri tatbikata bu kadar ülkenin katılması haliyle burada durumu biraz değiştiriyor. İran lehine değiştiriyor. İran bu tatbikatla askeri kapasitesinin komşularını tehdit etmediği mesajı vermek istedi. Güvenlik açısından da bölge ülkeleriyle uyumlu olduğunu söylemeye çalıştı. En azından söylem düzeyinde bu böyle. Tabii bunun diyeceksiniz ki yani tam olarak böyle algılanıyor mu? Elbet bazı yaşanan gelişmeler var son birkaç yıl içerisinde. Mesela 2 yıl önce İran sık sık devrim muhafızlarına saldırılar düzenleyen Ceyşül Adil'in Pakistan içindeki kamplarını vurmuştu. Pakistan da buna misilleme yapmıştı. 3 yıl önce de yine Irak Kürdistan'ında İranlı Kürtlerin kamplarını İran bombalamıştı. İran bu bombardıman yüzünden Pakistan'da yaşanan gerilimi hızlıca giderdi, toparladı. Karşılıklı ziyaretler oldu. Yeni bir anlayış birliği sağlandı. Irak'la da sınır güvenliğine ilişkin ikili anlaşma imzalandı. Bu çerçevede Irak içerisinde de bazı adımlar atıldı. Orada da şu anda bir çok böyle kritik bir durum söz konusu değil. Yani kriz anlamında aşılmış bir mesele olarak görülüyor. Pakistan, İsrail'in başlattığı savaş sırasında İran'a en açık, net destek veren ülke oldu. Yani bir süre öncesinde yaşanmış bu gerilime rağmen. Pakistan'ın yanı sıra İran son zamanlarda Orta Asya'daki ülkelerle de ilişkilerini epeyce ilerletti. Bunu da vurgulamak lazım. Bu tatbikat İran'a 2 yıl önce dahil olduğu işte Şanghay İşbirliği Örgütü içerisindeki yerini sağlamlaştırma fırsatı da vermiş oldu. İran güvenlikte ortaklığı Hazar Denizi'nden Hint Okyanusu ve Körfez'e uzanan Kuzey-Güney koridorunun önünü açacak bir enstrümana da dönüştürmek istiyor. Yani bu koridoru çok önemsiyor fakat bir türlü ilerleme sağlanamadı. Tabii bir tarafında Azerbaycan ve Rusya var. Ancak son zamanlarda çok konuşulmaya başladı. Bu koridora Orta Asya ayağında Kazakistan ve Türkmenistan'ı da dahil etmek istiyor İran. Bunun için de görüşmeler yapıyor. İran, Azerbaycan ve Ermenistan'ın Trump yönetimiyle anlaşarak Zengezur koridorunun Amerikalılara verilmesi kararıyla büyük bir gol yedi bölgede, kendi bölgesinde. Kafkasya'daki denklemin de işte aleyhine bozulmaması için uğraşıyor. Şimdi bu tatbikatta tabii yani birazcık Kafkasya'ya yakın bir bölgede olması önemli. Yani yer seçimi belli hesaplara dayanıyor. Sadece Kafkasya değil. Seçilen konum İran'ı etnik çemberinden vurma planlarında öne çıkan hatlarda ayrılıkçı damarlara yönelik bir seçim. Yani bu Buranın özel olarak seçildiğini düşünüyorum. Bu tatbikat İsrail'in ABD'nin desteğiyle İran'a karşı yürüttüğü 12 günlük savaşın ardından da geliyor. Belki de en önemli hani vurgu burada yatıyor. Bunu özellikle altını çizerek söylüyorum. İsrail yeniden saldırıya geçme hazırlığı yapıyor malum. Bunu gündemde tutuyorlar. Amerika'nın desteğiyle yapmak istiyorlar. Bu tatbikat İran'ı yalnızlaştırmaya dönük çabaların da sınırlı kaldığını gösteriyor. Yani İran bu anlamda da elini biraz güçlendirmiş oldu. Batılılara uluslararası tecridi kırıyorum deme şansı buldu daha doğrusu. Şanghay İşbirliği Örgütü tabii başlangıçta sınır güvenliği, terörle mücadele ve ekonomik işbirliği şeklinde böyle üç ayak üzerinde kurulmuştu. Ama giderek tek kutuplu Amerikan hegemonyasına karşı örtük bir şekilde de olsa çok kutuplu dünya düzeni için kurumsal bir zemin sunuyor. Tabii bunun içinin doldurulması lazım. Kurumsal düzeyi hala çok düşük bence. Tatbikat Şanghay İşbirliği Örgütü sadece konuşan bir platform değil, aynı zamanda sahada da var olan bir örgüt mesajını içeriyor. Hepsi olmasa da bazı taraflar bunu ABD'nin Hint, Pasifik ve Orta Doğu'daki askeri varlığını dengeleyen bir hamle olarak görüyor. Yani kişisel kanaatim bu tür çıkarımların biraz abartılı olduğu yönünde. Bu sadece bir tatbikatla olacak, başarılacak bir karşılık değil bence şimdilik. Aslında bu tatbikat İran'a tek taraflı saldırmanın Amerikan bloğuna karşı bir bölgesel maliyetin olabileceğini de gösteriyor. Yani İran mesela bu saldırıdan sonra yalnızlaşabilirdi ama tersi oldu. İsrail'in Katar'daki saldırısı da bir bakıma yani sınırlıydı. Bir nokta atışıydı ve Hamas hedefteydi. Buna rağmen bunun da bir maliyet ürettiğini söyleyebiliriz. Mesela Suudi Arabistan'ın nükleer silahlara sahip olan Pakistan'la karşılıklı olarak birbirini koruma taahhüdünü içeren savunma anlaşması yapması bu maliyetlerden biri. Bu da Amerikalıları çok rahatsız etti. Trump'ın Muhammed Bin Selman'ı daha itibarlı bir şekilde ağırlamasının belki arkasındaki itici faktörlerden birisi de buydu. Tatbikat, çünkü bu ortaklık İsrail'e karşı bir ortaklık olarak algılandı. Herkes böyle algıladı. Yani İran'a karşı değil. Tatbikat İran'ı etnik fay hatlarında çökertme planlarına karşın bu ülkenin bölgesel güvenlik mimarisinin bir parçası olarak diğer ülkeler tarafından da görüldüğünü teyit ediyor. Çin açısından bakarsak enerji tedarikinde tabii istikrar ve istikrar arıyor. Bir de kuşak yol güzergahının güvenliği onun için önemli. Bütün bu tatbikat ve bu tür işbirliği imkanları Çin'in çıkarlarına da hizmet ediyor. Afganistan'da yaratılan istikrarsızlık hali, Amerikalıların başını çektiği müdahale ve savaş öncesi de var tabii. Bütün bunlar Çin'in bölgesel hesaplarını epeyce olumsuz etkiledi ya da geriletti. Amerikalılar Afganistan'ı Taliban'a bırakıp çekildiler. Fakat hemen Rusya'nın ve Çin'in Kabil'le ilişkiler geliştirmesi işte Amerikan çıkarlarına stratejik darbe olarak görüldü. Bu yüzden de Trump hemen işte Bagram üssünü geri istemeye başladı tehditler eşliğinde. Yani her şeyin bir nedeni var. Yani burada tabii Bagram niye özellikle isteniyor? Çin'in nükleer tesislerine en yakın mesafede yer alan bir üs. O yüzden buradan Pekin'i tehdit etme imkanı bulacak. Bu üssü o nedenle geri talep ediyor. Rusya da Ukrayna Savaşı nedeniyle yaşadığı tecridi Batı dışı ortaklarla işte nasıl aşabildiğini bir kez daha göstermiş oluyor. Bu tür tatbikatlar hem Rusya hem de Çin'le imzalanmış olan uzun dönemli stratejik ortaklık anlaşmalarının içeriğinin askeri teknik işbirliğiyle doldurulmasının da zeminini oluşturabilir. Yani İran açısından söylüyorum. İran her iki ülkeyle de uzun dönemli stratejik ortaklık anlaşmaları imzaladı. Bunun askeri savunma ayağı eksik. Fakat bu şekilde yani bu tatbikat da onu gösterdi. Bu ayakta yavaş yavaş önümüzdeki süreçlerde birazcık daha belki oluşabilir. Şimdi 12 günlük savaştan sonra İran savunma alanındaki açıklarını gidermek için her iki ülkeyle de mesaisini artırdı. Yani hem Çin'le hem Rusya ile. Fakat yani Şanghay İşbirliği Örgütü sonuç itibariyle ne Avrupa Birliği gibi entegre bir ortaklık ne de NATO gibi ulusal savunma sistemlerine eklemlenmiş birbirini besleyen askeri bir ittifak. Yani ikisi yani iki yapıyla kıyaslanamaz. Ortak savunma anlaşmaları ya da buna ilişkin mekanizmaları yok. Yani burada hiçbir ülkenin bir diğeri için savaşa girmesini gerektirecek bir durum da yok. Rusya'nın başını çektiği Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü hukuken bir ortak savunma paktı. Evet, bunu söyleyebilirsiniz. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Burada NATO'daki o slogan burada da geçerli. Ama pratikte Rusya'ya bağımlı bir yapı. Burada Bu sloganın, bu ilkenin pratik bulması kolay gözükmüyor. Bu bakımdan pek çok taraf güvenilirliği düşük bir şemsiye olarak görüyor Rusya'nın bu ortak savunma örgütünü. Rusya'nın pratik bulan tabii ki ikili anlaşmaları var. Mesela işte Kuzey Kore ve Belarus'la askeri işbirliği anlaşmaları var. Bu birazcık farklı yerde ele alınması gereken bir durum. İran açısından yani söyleyecek olursak Çin ya da Rusya İran için savaşa girmez. Yani evet, tatbikat önemli. Bunların anlamlarını söylüyoruz, vurgular yapıyoruz. Ama buradan hareketle buradan büyük bir ittifak, askeri ittifak doğuyor şeklinde bir sonuç çıkmaz. İran'ın Orta Doğu'da özellikle direniş eksenine dayalı ilişkileri Çin ve Rusya'nın kefil olabileceği ilişkiler değil. Hatta rahatsız olduğu ilişkiler demek lazım. Şimdi gerilimlerin önemli bir kısmı da buradan kaynaklanıyor. Şimdi yine de ABD'nin işini zorlaştıracak şekilde İran'a askeri teknik imkanlar sunabiliyorlar ki bunu son zamanlarda artırdılar. Türkiye açısından da bir şey söylemek lazım. Türkiye'nin Suriye'de İsrail'le ters düşmesi ve 12 günlük savaştan çıkarılan bazı dersler Ankara ile Tahran arasında da bir yakınlaşma vesilesi oldu. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan malum 30 Kasım'da Tahran'a gitti. Üst düzeyde yaptığı görüşmelerin kapsamı oldukça genişti. Cumhurbaşkanı'yla da görüşmüştü. Pek çok konu ele alınmıştı. Şimdi güç denklemindeki hızlı değişimler iki ülkeyi bölgesel rekabet ile işbirliğini işte birbiriyle dengelemeye itiyor. Sadece rakip olarak konuşlanamazsınız. İşbirliğini de artırmanız lazım. Yakınlaşmanın olması gerekiyor. Çünkü bölgedeki riskler artıyor. Her iki ülkeyi de yakından ilgilendiriyor. Bu fasılda bölgede Kazakistan'a özel bir yer ayırmak lazım belki. Nazarbayev'den sonra Tokayev yönetimi Ermenistan Başbakanı Paşinyan gibi Rusya'dan uzaklaşma derdinde, Batı ile yakınlaşma çabası içerisinde bunu pek çok açıdan hissettiriyor. Amerikan eksenine doğru işte kayarken birdenbire <coughs> Abraham anlaşmalarına dahil oldu. Şaşırtıcıydı tabii. Çok beklenen bir şey değildi. İsrail'in Azerbaycan'dan sonra Kazakistan'da ayağına yer açması İran için bir endişe kaynağı. Trump hatırlarsanız 6 Kasım'da işte Orta Asya liderleriyle Beyaz Saray'da bir zirve gerçekleştirdi. <coughs> Bu çok affedersiniz, Çin ve Rusya'yı çevreleme stratejisinde yeni bir girişim olarak görülebilir. Kazakistan'ın Abraham anlaşmalarına dahil olduğuna dair açıklamada bu zirve sırasında yapılmıştı.
Öncesinde de ABD'nin Kazakistan'a 4 milyar dolarlık bir anlaşma ile vagon satma planı gündemdeydi. Demir yollarında ortaklık, Rusya ve Çin'le alternatif koridor oluşturma planlarının bir parçası olarak görülüyor. Şimdi Çin dururken anormal bir maliyette 10.000 kilometre öteden vagon getirmenin çok ekonomik bir mantığı yok. Tokayev'in adımlarında birazcık dış ilişkilerde işte Batı'nın payını büyütme kaygısı ağır basıyor kuşkusuz. Fakat Tokayev Washington'dan döndükten 6 gün sonra soluğu Kremlin'de aldı. İşte ne derler? Coğrafya kaderdir. Bu söz burada yine ağırlık kazanıyor. 11-12 Aralık'ta bu sefer Tokayev İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan'ı ağırladı. Ve iki ülke arasında farklı alanlarda 14 işbirliği anlaşması imzalandı. Şimdi yani evet, hani batıya kayıyorsunuz fakat işte coğrafyada da komşular var ve bu denklemi tek taraflı kuramazsınız. İşte coğrafya kaderdir derken aynı şeyi Özbekistan için de söyleyebiliriz. Özbekistan lideri Mirziyoyev işte 10 yıl boyunca ABD'de 100 milyar dolar yatırım yapacakları sözünü verdi Trump'a. O da Beyaz Saray'dan dönüşte ilk iş olarak Putin'i aradı. Stratejik ortaklık ilişkilerine ayar verildi bu görüşmede. Ve bu arada bölge ülkeleri 12 Aralık'ta Türkmenistan'da Uluslararası Barış ve Güven Konferansı'nda bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da katıldı malum. Putin'le ve başka liderlerle ikili görüşmeler yaptı. Şimdi özetle bu tabloda ne çıkıyor? ABD küresel düzeyde istediği gibi at oynatamıyor. Artık o eskide kaldı. Ve Trump sürekli olarak çeşitli tehditleri de içeren, yaptırımları, tehditleri de içeren yöntemlerle işte bu gücü, küresel gücü ikame ettirmeye çalışıyor. Fakat yükselen güçler var ve kendi müttefikleri de hasım bildikleri taraflardan ortaklıklar arıyor. Onlar da ilişkilerini çeşitlendiriyor. Kendilerini bu şekilde güvenceye almaya çalışıyorlar. Güç merkezlerinde bir çeşitlenme var kısaca böyle. Ama bu ABD'nin artık yapamadığı işte kutup siyasetini Çin gibi yükselen bir devin yapabileceği anlamına da gelmiyor. Çin'in siyaset enstrümanları da uluslararası alanda ABD'nin ayak izinden gitmeyi aslında zorlaştırıyor. Aynı siyaset güdülmüyor. İki başkentte farklı siyasetler güdülüyor. Yöntemler farklı. Diğer ülkelere yaklaşımları farklı.
O yüzden de bir çeşitlenme, küresel düzeyde bir çeşitlenme, çok odak, çok kutup ifadesi burada tutmayacaktır. O yüzden söylemek istemiyorum. Fakat çok odak, çok merkezli bir dünya düzeni şekilleniyor. İran gibi ülkelere de manevra alanları açılıyor bu şekilde. Bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.